Ülkemizde en sık görülen define haritaları Rum ve Ermeni define haritalarıdır. Bunlar basit şekilde tasarlanmış haritalar olup define bulunması çok kolaydır. Savaş kapıya dayandığı dönemlerde Rumlar ve Ermeniler Anadolu'dan göç etmek zorunda kaldıkları için acilen tüm servetlerini altına çevirmiş ve bunu ileride tekrar gelip alma adına kolaylıkla çıkarabildikleri yere saklamışlardır. Kimi Rum ve Ermeni gömü sahipleri gömülerini harita ile kayıt altına almış, göç ettikleri coğrafyadan dönmeyip gömüler olduğu yerde sahipsiz olarak kalmıştır. Acil saklama dışında normal saklanan Ermeni ve Rum gömüleri de ülkemizde bolca mevcuttur. Rum ve Ermeni definelerini bulmak isteyen arkadaşlar özellikle Osmanlı Ermeni Krallığı, Pontus Rum Devleti ve Selçuklu Bizans zamanları hakkında bilgi sahibi olması gerekir. Ayrıca yaşlıların büyük bölümü kulaktan dolma bilgilerle ülkeden eskiden şurası Rum köyüydü, burası Ermeni köyüydü şeklinde bilgiye sahiptir. Şu an normal olarak bilinen köyler bir dönem Rum köyü olduğunu bilmeliyiz. Özellikle eski köy isim listesinden faydalanarak hangi köylere, hangi medeniyetlerin yaşadığı hakkında bilgi sahibi olabiliriz. Bunu bulmanın en kolay yolu Ermeni yerleşim yerleri bin sekiz yüz doksan dört Ermeni Patrikhane kayıtlarında vardır. Ermenilerin yaşadığı yerlerde bu tür definelerin var olduğunu biliyoruz. Siz de bulduğunuz yerde Ermenilerin yaşadığını biliyorsanız evin tarihini araştırmanızda fayda var. Ermeniler definelerini Rumlardan farklı olarak evin dışına değil içine gömerlerdi. En çok kapı girişi, alt kat, kiler odası ve ocaklık gibi yerlerde Ermenilerin en çok gömü sakladığı noktalardır. Ermeni parası dışarıda aranacaksa kesin kuyu vardır. Kuyu çevresi ya da ağaç çevresine bakılır. Dışarıdaki paranın tam yerini tespit etmek için evin oturma odasına gir, pencereden dışarı bak. Kısacası evin içinden para gömü noktası mutlak suretle görünür olması gerek. Hiçbir Ermeni evinde para evin arkasında alınmamıştır. Mutlaka oturma odasından görünür vaziyettedir.
Ermeni evindeki kiler odası ve şöminelerde iyi olanlara bakın. Şöminelerde iyidir. Onlara bakın. Özellikle evin mimarisine bakın. Evlerinin planları çoğunluk sofa, tokana ve harem üçlüsü şeklindedir. Yani oturma odası, mutfak ve yatak odası şeklinde. Alt tarafta kiler vardır. Ona da bakın. Çoğu Ermeni evinde şarap mahzeni de vardır. Onları da arayın. Mahzenlerin içini didik didik yapın. Orada para bulmak mümkündür.
Eski Rumlardan kullanılan ev burası. Buraya girişi. Şurada bir, iki, üç, dört tane kemeri var. Şöyle. Tekrar başa dönüyoruz. Şurası eski gavurun mihrabı. Şurası da o para koyduğu, gavurun para sakladığı yer burası. Yermiş daha doğrusu. Buraya elim giriyor. İstediğin gibi.
Rum defineleri Ermenilerden biraz farklı olarak evin içinde değil dışarıya gömerlerdi. Ev sahipleri gömüyü genelde ya evin bahçesine kuyu açarak gizli bölümlere saklama alışkanlığına sahiptir. Yine dışarıda ev temeli yaşlı ağacın altına evde oturduğu zaman pencereden dışarıyı iyi gördüğü noktalara saklama şekli ön plandadır. Rum ve Ermeni torunlarının turist olarak ülkemize gelip dedelerine ait altınları aldıklarını biliyoruz. Bulunduğunuz yerde buna benzer durumlar karşılaşırsanız konuyu mülk amirine iletmeniz gerekir. Rum paraları en çok kesme taş içinde bulunur ve evin yapı taşı veya dışarıda mermer tarzı kanepe gibi duran kesme taş varsa bu taşın içine mutlaka bakılmalıdır. Ya da orta yerde tıraşlanmış parlak taş varsa bu da bakılmalıdır. Yalnız bu taş en az üç kişinin kaldırabileceği kadar büyük olması gerekir. Rumların bir diğer gömü mantığı da ağaç altıdır. Karadeniz bölgesindeyseniz yaşlı meşeler, diğer bölgelerde dut ağaçlarının tam altında gömü bulmak mümkündür. Rumları gömü mantığı göm üzerine ağaç dik şeklindedir. Rumlar mübadelede takas yöntemiyle göç etmişlerdir. Ermeniler ise tehcir yani zorlayarak göçe tabi tutulmuştur. Ermeni paraları allen acele gömülürken Rumlar öyle değil, önlerine yeterli vakti bularak istedikleri gizlilik ve derinliklere gömmüştür. Rum paralarını hem taşı kaldırıp otuz santime kazıp alacağım gibi yorumlanması doğru değildir. Bu ancak Ermenilerde olur.